Sanatçı eseri için hayatla ilgili veri toplamak durumundadır. Bu da şunu gerektirir ki içinde yaşadığı dönemde olup bitenlere ne kadar yakından bakmak gerekiyorsa o kadar yakından bakmalıdır. Bu mecburiyetinin farkına varamayan bir sanatçı ya gerçek dünyanın detaylarına hakim olamayacak ya da onu hiç göremeyecektir. Şimdi bunu örneklendirmemizi istiyor. Bunun örneğini vermemizi istiyor. Gerçek dünyanın detaylarına hakim olamayacak ya da onu hiç göremeyecektir. Bu da Bursa'da arkadaşlar. Abdülhamit Tarhan yeni biçim ve biçimleri denemesine karşın içerikte yaşadığı dünyayı değil, gerçek dünyayı değil yani, adı sanı bilinmeyen, hiç görmediği uzak diyarları tiyatrolarında işledi. Gerçek dünyanın detaylarına hakim olamayacak ya da onu hiç göremeyecektir ifadesinin örneği burası oluyor işte. Ne kadar yakından bakmak gerekiyorsa yaşanılanlara o kadar yakından bakmak mecburiyetindedir. Bunu yapmazsa diyor, gerçek dünyanın detaylarına hakim olamaz ve onu hiç göremez, işleyemez yani. Abdülhamit Tarhan'a örnek vermiş ve yaşadığı dünyayı değil, bilmediği bir dünyayı, hayali bir dünyayı anlatmış yani sizin anlayacağınız. O yüzden cevap Bursa oluyor.